Merhaba, fibromiyalji derslerinin 7.sindeyiz. Bu derste erkeklere değineceğiz, erkek fibromiyalji hastalarına. Erkek fibromiyalji hastaları daha nadir görülüyor kadınlara göre ama görüldüğünde onların tablosu daha ağır oluyor. Bundaki en büyük rol ise kronik prostatit. Benim fibromiyalji hastalarım, erkek fibromiyalji hastalarımın yaklaşık yarısında kronik prostatit öyküsü var. Daha böyle %70'i kadarında da yani prostatite gelmese de idrarda ara ara yanma, sıkıntı, sistit gibi böyle şikayetler mevcut. Peki nasıl oluyor bu? Önce prostat ne? Nerede? Aslında prostat bir üreme organı ve idrar torbamız, yani idrar orada birikiyor, oradan da bir kanalla dışarıya atılıyor. Ona biz üretra diyoruz tıbbi olarak. Bu idrar torbasının altında, karnın alt kısmında o üretrayı saran bir bez var. Bu prostat. Bu üremede önemli bir şey. O idrar, meninin sıvısı ve akışkanlığı ve bununla birçok rolü var. İşte bu prostat iltihaplanabiliyor. Büyüyor, ağrı ve sıkıntı yaratıyor, sık idrara çıkma, idrarda yanma, bir baskı hissi ve karnın alt kısmında ağrıya neden oluyor. Bu tanısı ürologlar koyuyor. Yani ani geliştiğinde antibiyotik tedavisine iyi cevap veriyor. Problem kronik prostatitte. Kronik yani 3 ayı falan geçtikten sonra artık kronik prostatit olarak tablo net oturuyor ve aylarca 6 ay falan süren antibiyotik tedavileri, yıllarca antibiyotik kullanan hastalarım da oldu benim. Antibiyotik tedavilerine cevap vermiyor. Bazen damardan da antibiyotik uygulanıyor. Bazen de zaten bakteriyel antibiyotik bakterilere karşı oluşturulmuş bir ilaç. Antibiyotik kullanacak bir şey de bulunamıyor. Çünkü non-spesifik denilen nedeni bilinmeyen bu tablo ortaya çıkabiliyor. Ve yani halkta da, halk arasında da bilinir, bir kere kronik prostatit olunca kolay kolay iyileşmiyor. İşte buradaki kronik inflamasyon sistemi de etkiliyor. Fibromiyajda de biliyoruz kronik bir inflamasyon var ve beraberinde fibromiyajda bayağı bir rol oynuyor. O nedenle erkek fibromiyalji hastasıyla ben karşılaştığımda öyle bir öyküsü varsa, yani hedeflerimden, en önemli hedeflerimden birisi kronik prostatiti iyileştirmek oluyor. Tabii ki ben ürologların yaptığı tedavileri yapmıyorum. Ben zaten ilaç tedavisi uygulamıyorum. Zaten hastalarım da o yollardan geçmiş olarak geliyor. Peki ben ne yapıyorum?
İşte prostatı, vücutta inflamasyonu azaltacak çalışmalar, yani zaten bütünde çalıştığınızda vücudun yaşam enerjinin gücü arttıkça kendi kendini iyileştiriyor. Hem bununla birlikte kulakta kronik inflamasyonla auriculoterapi dediğimiz kulak zaten vücudun kontrol paneli gibiydi. Daha önce de bahsetmiştim. Kulakta prostat noktası, kronik inflamasyonla ilgili belli noktalarla auriculoterapiyle destekliyorum. Ama nöral terapi de yapıyorum ama en iyi cevabı homeopatiden alıyorum. Homeopatide özellikle yani tek bir remedi değil de daha çok miyazmatik çalışmayla birlikte organ remedisi de kullanıyorum. Bu kombinasyonla ancak yol alabiliyorum ama ancak diyorum ama negatif anlamda değil. Hani tek bir remediyle gitmenin yetmediği anlamında kullanıyorum. Böyle bir birkaç yönden sisteme destekleyerek vücudun kendi inflamasyonunu yenmesini sağlıyorum ve özellikle kronik prostatit hastalarımda çok iyi sonuçlar elde ettim. Bu fibromiyalji tedavisinde de hızlı yol almamı sağlıyor. Tabii ki fibromiyalji düzeyine geldiğinde işte postürüydü, diğer problemlerin hepsiyle ilgilenmek gerekiyor ama genç ve orta yaş erkeklerde daha çok görülüyor prostatit. Kronik prostatit zaten fibromiyalji hastası onlar genelde. Onlarda prostat çok önemli oluyor. Tabii burada şeyi de not düşmek lazım. Şeyle karıştırmamak lazım. Yaşlılarda oluşan ve iyi huylu olan prostat hipertrofisiyle karıştırmamak lazım. Bu tamamen bir it takısı geliyor. Biz vücuttaki herhangi bir yerde bir iltihabi durum olursa it takısı getiririz. Burada bir prostat büyümesi değil, prostatit var ama ona bağlı bir büyüme de oluyor. Özellikle karın alt kısmında, özellikle rektum dediğimiz arka kısma doğru da bir bası hissi ve rahatsızlık ve ağrı hissine neden oluyor. Bu derste özellikle prostatit üzerinde durduk. Fibromiyaljide prostatit ama vurgulamak istediğim bir şey var. Aldığım sonuçlar da benim çok yüzümü güldürdüğü için çaresiz kronik prostatit hastalarında da homeopatinin önemi. Ve bu bağlamda da şunu söylüyorum. Eğer fibromiyaljili ve prostatit olan yakınınız varsa bu videoyu onunla paylaşın. Homeopatiden faydalanabileceğini bilsin. Fibromiyalji olmadan da bu tür bir problemi olan ki bayağı yaygın toplumumuzda tanıdığınız varsa bir videoyu paylaşın. Homeopatiyi değerlendirmekle hiçbir şey kaybetmezler, çok şey kazanırlar. Bundan sonraki derste yine erkeklerde başka bir sorunu işleyeceğiz. YouTube kanalıma üye olup beni takip etmeyi unutmayınız.